FETÖ, PKK ve DHKPCLI teröristleri koruyan ve besleyen İsveç'te, Türkiye'ye yönelik dikkat çeken bir mesaj geldi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, Türkiye'ye söz verdiğimiz taahhütleri yerine getireceğiz, ifadelerini kullandı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle ulusal güvenliği tehlike altına giren ve tarafsızlık politikalarında temelden değişime giden İsveç, 30 ülkeyle uluslararası anlamda en büyük savunma ittifakı NATO'nun en önemli üyelerinden Türkiye'nin onayına muhtaç durumda. Türkiye'de bölücü faaliyetler gösteren terör örgütlerinin adeta misafirhanesi olan İskandinav ülkesinin NATO şemsiyesi altına girebilmek için hasmane tutumundan vazgeçmekten başka çaresi yok. Şimdiye kadar Atlantik merkezli sistemin bir parçası olan ve Ankara'nın, kendi ulusal güvenlik politikalarına karşı FETÖ, PKK ve DHKPCLI teröristleri korumaya devam ederek cüretkar davranan İsveç'in üyelik başvurusunu veto edilme ihtimali ise üyelik başvurusunun ilk günündeki gibi ciddiyetini koruyor. Daha önemlisi Türkiye, Finlandiya'dan daha çok İsveç'in milli güvenliğimize aykırı politikalarından rahatsız olduğunu diplomatik temaslarda muhataplarına iletiyor.